O zaman geleyim sana. Demiş ki Galatasaray yenerse, Göztepe maçından bahsediyor. Haftaya Beşiktaş Sivas'a puan kaybederse. Türk Telekom stadına gelecek. Orada Galatasaray'ın yendiğini düşünürsek Beşiktaş'ı telaşa düşmez mi Beşiktaş sence?
Düşer.
Bir şeyler değişir mi? Tabii bu bir senaryo. Anıl Bey sormuş.
Fenerbahçe'de bay değil mi hafta içi?
Bay haftası oluyor.
Hafta içi bay, hafta sonu e, hafta sonu Kasımpaşa içeride.
Sivas haftası. Beşiktaş'ın Sivas haftası.
Ve Başakşehir'den sonra.
Hafta sonu Kasımpaşa, yani şöyle bir haftaya Cuma şekillenir gibi. Fener, Beşiktaş'ın Fenerbahçe ile arasındaki o puan farkının nerede olacağı keza Galatasaray.
Beşiktaş Salı Cuma değil mi?
Salı Cuma.
Yine devam Salı Cuma'ya.
Evet.
Evet.
Ben şeye de katılmıyorum bu arada. Sergen Hoca maç öncesi dedi ya, öyle bir fikstür ayarlamışlar ki sürekli rakiplerimizden önce oynuyoruz diye. Bence Beşiktaş'ın avantajı ne bu?
Göreceli, evet. <laughs> Avantaj.
Evet.
Şunu demeye çalıştım. Fenerbahçe bay geçiyor ya.
Ben ben benim benim tercih hakkım olsa ben ön, önde oynamak isterim. Önce oynamak isterim.
Mesela Fenerbahçe'de hep en son oynuyor.
Daha baskı altına alacak. Daha daha baskı altına alacaksın.
Evet. Şöyle şey baktım ben tek tek. Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe diye devam ediyor.
Hı hı.
Doğru. Cumartesi oynuyor Galatasaray haftaya da.
Ya hayır hayır bundan sonra da öyle devam ediyor.
Evet evet. Galatasaray cumartesileri oynuyor yani.
Tek itiraz şu olabilir Mehmet.
Çarşamba.
Ee, hocanın hani haklı olduğu itiraz. Bay geçiyor ya Fenerbahçe. Fenerbahçe bay geçtiği hafta bir tane pazartesi oynuyor. Hani diyor ki bay geç, hani fikstürde neyi düşündüler bilmiyorum.
Yok pazar e, bay geçtikten sonra pazar oynuyor. Arada bir maç oynuyor.
İşte bay haftası diyor Cuma'ya Fenerbahçe'yi verseydiniz diyor yani Sergen Hoca.
Alanya yanlış bilmiyorsam. Sonra pazartesi oynuyor.
Ama yani onlar tabii çok şey değil. Yani oynuyorsun, herkesin sıkışık takvimi var.
Ya herkes üç günde bir, dört günde bir maç yapıyor.
Tabii.
Bu e, göreceli tabii. Bu arada mesela bazı teknik adam bunu tercih eder. Ben önce oynayayım. Hem takımı da gevşemesin mesela.
Rahatlayayım.
Örnek Fenerbahçe'nin ya da Galatasaray'ın puan kaybını görmesin. Takım da gevşemesin, maçı kazansın. Ondan sonra
Ya bunu Taner'e söylemek gerek e, Volkan. Ben Cuma ile pazartesi maçlarında yani açılış ve kapanış ciddi sürpriz sonuçlar çıkıyor.
evet ama bu sezon özelinde sanki e, pandemi olduğu için o çok istatistiklere girmez.
Bu sezon tabii pandemi artık. üç günde bir maç maratonu. Ya bunu niye Beşiktaş'ın hatırlıyorum. Şenol Güneş zamanı hep Cuma maçlarından <laughs> haber yapar.
Evet, Gençler Birliği'ne
Şikayet ediliyordu.
<laughs>
yenilmişti. E, Şampiyonlar Ligi'nde dolu dizgin giderken Cuma
Hep Cuma maçları takı.
Tabii tabii.
maçlarında Cuma maçları bitirmişti Beşiktaş.
İki maç üst üste biniyordu orada neredeyse. Aynı güne denk geliyordu yani.
Ya benim onunla biraz ilişkilendirim. Hani hafta sonu tribünler daha...
iki bin on dokuzda da Galatasaray şikayet ediyordu biraz Cuma maçlarını.
Evet yani cumartesi pazar daha tribün dolu oluyor. Taraftar geliyor. Cumartesi ve pazartesi aynı atmosfer olmuyor. Ben biraz bağlıyordum. Ama tabii bu sene için pandemide.
Bu sene için <laughs> hiç kimse bir şey söyleyemez yani.
Ergin Aslan'ın e, söylediği şeyden bir devam edeceğim. E, bu Beşiktaş'ın oyuncularının rahatlığı, e, Rozier'in müsterih olun açıklaması var ya. Şimdi rahatlık ayrı bir konu ama e, Kasımpaşa maçına kadar, mağlup olunan Kasımpaşa maçına kadar da aynı zamanda şunu da söylüyorduk. Dolu dizgin oynuyor Beşiktaş diyorduk. Hakikaten dolu dolu futbol oynuyor. Mesela son dakikada kazandı Başakşehir maçını. Doğru mu?
Evet.
Ona rağmen panik yapmadan gayet sakin, kaleye rahat rahat giden bir takım.
Bravo.
Abubakar, ya sadece Abubakar sakatlığıyla da bunu açıklayamazsın yani.
Ya takımın yorulması, kadronun derinliğinin hani yedek kulübesinin çok
Ghezzal da gitti bir ara.
Şimdi şunu söyleyeceğim.
güçlü olmayışı.
Bak, Kasımpaşa maçı mağlubiyet. Sonları on beş yirmi dakikası iyi futbol. Onu ayırıyorum ama genelinde bence yine o müsterih olma durumu. Devamında Alanyaspor maçı üç tane rakibin üç sıfır bitmiş olmasına rakibin üç tane bir sıfır iken boş kaleye atamadığı gol. E, gol pozisyonu. yüzde yüz de üzeri hatta o, o pozisyonlar bence. üç e, tane pozisyon Beşiktaş kazandı. Devamında Erzurumspor maçı sıkıntılı giderken Ghezzal, Ghezzal şapkadan tavşan çıkardı orada, açık ve net
Ghezzal'ın bireysel bir becerisi.
Evet.
yani. Sıkıntı. Buraya geliyorsun, bugün de sıkıntı. Bak dört maç saydım üst üste.
Bir düşüş başladı diyorsun.
Oyun olarak sıkıntılı Beşiktaş. Bir aydır sıkıntılı. Bunun sebebi milli takım dönüşünden dolayı, milli takım dönüşünden bu yana sıkıntılı. Bunun Abubakar sakatlığıyla mutlaka alakası vardır. Ama sadece Abubakar'la nasıl Fenerbahçe'yi hani bir dönem Gustavo üzerinden konuşuyorduk ya. Sadece Gustavo olmadı ortaya çıktı. Gustavo varken de Fenerbahçe kaybetti. Bunun sadece Abubakar'la açıklanması da bence e, takımın geri kalıyor. Ya ben Beşiktaş futbolcusu olsam hani biraz gurur yaparım şahsen.
Ya işte sadece bence de sadece öyle değil.
Sadece Abubakar mıyız biz yani?
Ya hani Ergin de Mehmet de sen de söylediniz aslında. Bir orada Atiba'nın yaşının ilerlemiş olması, Josef de Souza bütün bu kadar uzun bir sezonu çıkaracak bir orada orta sahada böyle bir kadrosu yok Beşiktaş'ın. Oyuncuların yerine koyabileceği hani bu tempoyu, bu maç temposunu kaldıracak bir kadrosu yok. Belki de bu artık ligin sonuna gelinirken biraz Beşiktaş'ı o zindelikten düşürmüş olabilir.
Kaçıncı haftadayız Melike?
Aksine çok kalabalık orası ya Beşiktaş'ta.
otuz beş değil mi Ergin?
Ha otuz beş.
otuz. Yani normalde sezon bitiyor aslında. Biraz öyle düşünebiliriz.
Tabii otuz dörtte bitiyor.
Evet.
Çok da normal değil yani bu oyuncularda düşüş olması.
Tabii canım, gayet normal.
kırk iki hafta.
Ben eleştirmiyorum zaten hani Souza'nın, Atiba'nın, hele Atiba'nın bu noktaya gelmiş olması.
Hı hı.
Ee, alternatifleri de var aslında.
Var. Kalabalık bir bölge aslında orası.
Ama Dorukhan sanki biraz kafaca e, yok gibi benim gördüğüm kadarıyla. Sergen Hoca'nın da kafasında çok yok gibi. Hani daha fazla süre verebileceği maçlar oldu. Kullanmadı genel olarak baktığımızda. Sözleşme saygı duyuyorum. Sözleşmeden dolayı olabilir. Ee,
Ki yani sanki artık kulislerde de Dorukhan gitti gözüyle bakılıyor.
yani herkes, herkes öyle konuşuyor.
Epey oldu.
Ee, muhtemelen hani ilerleyen planlamada olmadığı için, gelecek sezon planında olmadığı için hani diğer oyuncuları mümkün olunca kullanmaya çalışıyor olabilir. Bunu anlayabilirim. Ee, o yüzden bence bir tempo kaybetme durumu var Dorukhan'ın.
Evet.
Ee, Dorukhan yoksa çok değerli yani sonuçta en son A milli takım kadrosundaki Beşiktaşlı futbolculardan bir tanesi. Kaç tane var zaten? Bir Cenk vardı. Bir Dorukhan vardı herhalde. Başka var mıydı?
Yok.
Yok, başka oyuncusu yoktu.
Ya o bölgede var diyoruz ama o olan oyunculardan da ne kadar e, faydalanabildi ki Beşiktaş?
Hah, o, evet asıl soru o.
Ona bakmak lazım.
Asıl soru o, doğru.
Yani ne ön tarafta hani Ljajic'i yeterince kullanabildi, e, ne işte Dorukhan'ı yeterince kullanabildi. Necip evet geri geldi, orada destek oldu ama daha çok evet hani oradaki performansları çok konuşmadık.
Necip daha çok stoperde performansıyla konuşuldu sanki.
Yani olan oyuncuları da Mensah'ı zaten az önce bahsettik.
Aslında şöyle, hani biz orta sahanın ofansif yönünün e, bu sene katkı vermeyi düşünürken biraz defansif olarak da üstüne düşünelim. Dorukhan ve Necip daha çok korumaya yönelik oyuncular değil mi?
Evet.
Mevcutu korumaya yönelik hamleler. Beşiktaş bunu sezon başından beri çok beceremiyor. Yani kulakları çınlasın, Rıdvan, Rıdvan Hoca'nın lafıydı. iki sıfır çok sıkıntılı, tehlikeli bir skor der. Hani bir sıfırdan daha tehlikeli nasıl oluyorsa ben çok katılmadığım bir şey ama. E, bir sıfırla iki sıfır fark etmiyor. Fenerbahçe maçından pay biçelim.
Psikolojik olarak diyor olabilir onu.
E, tabii tabii. E, Fenerbahçe maçından pay biçelim. bir sıfır öndesin. Fenerbahçe ciddi bir panik halinde on beş yirmi dakika. ikiye üçe gidebilecek maç. Orada bir koruma şeyi güdüsü geldi hoca. Böyle koruma refleksi geldi. Yani şampiyonluk maçı gibi ve bir yaslanma şeyi oldu. Orada puan gitti. Şimdi bugünden de pay biçelim. iki sıfırdan sonra iki hamle Dorukhan ve Necip. Bu da bir korumaya. Beşiktaş öyle tempolu bir duruma alışkın ki. Yani ligin başından beri bir temposu var Beşiktaş'ın. Ben böyle durayım, skoru koruyayım, statik işte eveleyip geveleyeyim, doksan dakikayı bitireyim. Olmuyor. Yani bu, bu takıma çok uygun bir format değil bu. Bunu ne zaman yapmayı denese o tempoyu, dizginleri çekip hani son düzlükte bırakır ya jokeyler. Ne zaman o dizginleri çekiyor olsa başına iş alıyor maçta.
Evet.
Biraz daha böyle tempo, önde oyun falan işte o, herhalde ligin sonuyla ilgili bilmiyorum. Hani o stres, şu koruma güdüsü ister istemez şeye giriyor.
Benzer benzer problem Fenerbahçe ile bence Galatasaray'da da var. Mesela Fenerbahçe de aslında Gaziantep maçını bitiremedi kağıt üstünde baktığınızda. O gol, kaçan pozisyonlar
Tabii iki bir iken iki birden
Tabii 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 tabii.
bayağı
sonra.
Evet, evet.
net pozisyonlar yani.
bir sıfırda o Fenerbahçe'de yaşıyor bunu. Denizli maçında da oldu. bir sıfır öne geçince bu koruma şeyine geçiyor.
Büyük takımların genel problemi. Öne geçip öne geçtikten sonra
Ama Beşiktaş Fenerbahçe maçına kadar Volkan bir sıfır en iyi oynayan takımdı.
Heh, tam bunu anlatmaya çalıştım aslında.
N'Koudou giriyordu, iki üç oluyordu. Mesela Karagümrük Olimpiyatta hatırlıyorum farka gitti.
Evet.
Çoğu maç alıp götürüyordu Beşiktaş, koparıyordu.
Beşiktaş'ın bu arada Fener maçının tabii iki olmamasının sebebi e, Altay yani.
Altay.
Ya hakikaten e, Aboubakar'ın bence sezondaki en iyi maçlarından biri olabilir. E, ama Altay'ın da sezonun en iyi maçlarından biriydi.
Evet.
O da yemedi ikinciyi. Öyle bir beraberlik durumu oldu.
Peki bir e, Hikmet